Merhabalar. Şimdi e, yazılımımızda, Ortak Sağlık Güvenlik Birimi ile ilgili yazılımımızda e, İ S G uzmanları ile ilgili olan alanları anlattık. Bir de iş yeri hekimi ile ilgili e, iş yeri hekiminin yapmış olduğu sağlık muayene taramaları vesaire gibi e, e, kısımların, uygulamaların nasıl olacağını bir özetle anlatmaya çalışacağım. E, örnek sistemde daha önceden tanımlamış olduğumuz Yasin Kelif kullanıcı adlı iş yeri hekiminin kullanıcı adı şifresiyle sisteme giriyorum. Şu anda iş yeri hekimi olarak sisteme girdim. Bir ortak sağlık güvenliği yine aynı şekilde e, uzmanın vesairenin girdiği alan var. Bu çalışmaları yaptığımız ve diğeri de müşteriyle ilgili, e, projelerle ilgili, firmamla ilgili diğer çalışmaların, uygulamaların olduğu yer. Ben e, firmaların, müşterilerimle ilgili olan kısımlarına giriyorum. Şimdi e, yine bir biliyorsunuz iş yeri hekimi de tehlike, kayıt vesaire, e, risk transferlerle ilgili işlemler yapabiliyor. E, biz sağlık muayene girişlerini anlatacağız. Sağlık muayene girişleri üç tane uygulama var bu konuyla ilgili. E, birincisi işte sağlık muayene raporu dediğimiz. E, bir firmanın sorumlu olduğu firmaya tesiste çalışan personel gelip sağlık muayene raporu isteyebilir. Bunu direkt o, e, o personele ait sağlık muayene raporu verecekse böyle bir uygulaması var. İşte hangi firma, müşteri adı, deneme limite şirketi, tesis bir nol tesis, tesis ve müşterisini sorup o tesise ait kayıtlı kullanıcılardan kim, örnek veriyorum Merve Altındirek. Sağlık e, raporu türleri, işte hangilerini verelim? Ağır tehlikeli işler, biyokimya sonuç raporu, onun dışında göz muayenesi, e, hemogram, tam kan sayım vesaire gibi laboratuvarda yaptırılan sonuçlar, mikrobiyoloji, portör muayenesi, S F T, radyoloji vesaire gibi e, sağlık raporu türleri var. Bunları işaretliyor ve bunlarla ilgili bütün uygulamalar geliyor. E, buradan e, sistemin içerisine girdiği zaman e, S F T mesela örnek veriyorum. Bununla ilgili e, firma bilgilerini girip sonuçlarını, e, neler olduğunu girip kaydet diyebiliyor sistem üzerinden. Diğer biyokimya, portör mühendisi falan gibi kısımları da doldurabiliyor. Ama ben size asıl anlatma daha e, planlı programlı kısmını planlama yapılarak e, yapılan uygulamayı anlatacağım. Bu bir müşterinin tesisinde çalışan personel direkt bir sağlık muayenesi istediği zaman ki yapılacak uygulamayı anlatıyor. Örnek veriyorum. Yine aynı şekilde ağır ve tehlikeli işler raporu da isteyebilir aynı personel. E, ona e, yine deneme şirketi diyelim. Hemen o firmaya ait tesisler geliyor. Hemen o firmaya ait Daha önceden tanımladığımız personeller geliyor. Buradaki bilgileri doldurmadığımız için gelmiyor. Otomatikman Merve Altındirek'i seçtiğimizde mesleği, cinsiyeti vesaire gibi bilgiler geliyor. Çalıştığı yerler, kişisel sağlık bilgileri gibi alanları dolduruyor. İşte kan grubudur vesaire gibi, e, hepat, tetanoz, daha önce yaşadığı tıbbi anamnez gibi kısımları dolduruyor. E, hatta şöyle küçük bir uygulamada yapalım. Şunları hayır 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 diyelim. Hayır hayır vesaire diyelim. Var var diyelim. Kan grubu var, pozitif diyelim. Onayladı. İşte P D F to print, print to P D F dediğimiz zaman otomatikman raporu sistem üzerinden ataması atayacak. Şimdi Merve Altındirek'e ait raporumuz gözüküyor. Ee, ağır tehlike işler. Bunu çıktı alabiliyoruz sistem üzerinden. Aç diyoruz. Direkt Merve Altındirek'e ait rapor gözüküyor kısım. Ee, bunu direkt çıktı alabiliyoruz ve imzalayıp onaylayıp verebiliyoruz. Ben e, size asıl anlatmam gereken e, planlama yapıldığı zaman nasıl bir işlem olacağıyla ilgili. Örnek e, tek tek personelle uğraşmaktansa bir tesiste e, bir sürü yüz, yüz elli, iki yüz, bazen beş yüz, bin gibi çalışanlar oluyor. O yüzden sağlık tarama planı kısmı var. Bir iş yeri hekimini ilgilendiren. Örnek deneme limited şirketi diyoruz. Tesisin adı bir nolu tesis diyelim. Çok özür dilerim. Muayene türü. Evet, ben bir nolu tesistekilere şu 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 muayeneleri. Örnek ağır tehlike işler raporu vereceğim. Ee, göz muayenesi yapacağım. Ee, onun dışında işte işitme, portör muayenesi yapılacak diyelim. Burada e, şöyle planlanan muayene tarihi bugün ayın on ikisi, ben bunu ayın on dördüne planlayalım. E, ayın on dördünde gidip böyle bir daha önceden planlıyoruz tesise gitmeden önce. Personel ekleme seçeneği diyor. Burada bütün, bütün personeli ekle veya personeli tek tek ekle kısmı var. Bütün personeli ekle dediğimiz zaman tüm o tesiste çalışan kayıtlı kullanıcıların hepsinin e, sağlık muayene planlamalarını yapmış oluyoruz. Ha, bazı durumlarda e, tek tek de ekleyebiliriz. Hangi personel? İşte Merve Altındirek'i ekle. Bunun muayenesi yapıldı. İşte Müsaade Korkmaz'ı ekle. Recep Bıyıklı'yı ekle vesaire gibi de yapabiliyoruz. Biz bütün personeli ekle diyelim. Bütün personeli ekle dediğimizde Şu raporlamaları yapacağımızı gösteriyoruz. Şimdi dikkat ederseniz e, hemen sağ tarafında sağlık muayenesi yaklaşan personel diyor. Bu artı eksi üç gün olarak ayarlandı. Bu tabi firmadan firmaya değişik şekilde ayarlanabiliyor. Yani biz bir ay sonrayı yaptığımız zaman anında burada çıkmaz. Yani üç gün kala burada sağlık muayenesi yaklaşan personeller çıkabiliyor. Diyor ki bir nolu tesiste Merve Altındirek şu tarihte sağlık muayenesi yapılacakmış. Hemen giriyoruz sistem üzerinden. Evet, Merve Altındirek'in uygulaması. Gerçekleşen muayene tarihi diyelim ki ayın on dördünde olduğumuzu düşünelim bugün. İşte ağır tehlikeli işler raporu kısmına tıklıyoruz. Bakın burada dikkat ederseniz biz bir uygulamamızda e, ağır te-, daha önce verilen ağır tehlikeli e, işlerle ilgili raporlarını görebiliyoruz. Yeniden vermek istersen tekrar sisteme giriş yapıp bir önceki uygulamada gösterdiğimiz şekilde ağır tehlikeli işler raporu nasıl hazırlandığını gösteriyoruz. Hat-, e, portör muayenesi ile ilgili e, kısmını dolduralım. E, işte portör muayenesi ile ilgili gayta kültürü, e, bakteri üremedi diyelim. E, parazit yumurtası görülmedi diyelim. Boğaz kültürü üreme olmadı. Burun kültürü patojen üreme olmadı. Pozitif, işte pozitif, işte negatif pardon, negatif, negatif diyoruz. E, bununla ilgili işte portör raporunu e, yazdır diyebiliriz. Otomatikman portörle ilgili rapor gelmiş olacak. Şimdi e, göz muayenesini aynı şekilde nasıl yapılacağı vesaire gibi aşamaları var. E, yani bu şekilde bütün personelin sağlık muayene taramalarını yapmış oluyoruz.